Ha, Muhammed Bey, ben gerekli indiriminizi tanımlayacağım size. 7,5 liranın düşümünü sağlayacağım. Bir sonraki ay faturanızdan düşecektir bu tutar. Şu anda görüntülediğim kadarıyla 920 dakika kullanım yapmışsınız. 911 dakika kullanım yapmışsınız. 1000 dakikayı geçmediğinizden dolayı ben gerekli indirimi tanımlayacağım size.
Valla işte yanlış yaptılar. Ben onlara anlatmaya çalıştım ama. Hatta videosunu da çekmiştim. Hazırdı.
Evet.
Yani dedim nasıl oluyor vesaire. 991 yani toplam daha dakikam var yani. 1000 dakika ya sonuçta.
Doğrudur. 1000 dakika süreniz var.
Maksimum. Hı, siz de şimdi dediniz ya.
Ben konuyla ilgili gerekli indiriminizi tanımlayacağım Muhammed Bey. Bu nedenden dolayı iptal etmenizi istemiyorum. Çünkü bizdeki paket avantajlarınız da iyi. Engelsiz tarifemizden %25 indirimli bir şekilde faydalanıyorsunuz. 56.99 altyapınızın desteklediği maksimumuzu aktarıyoruz size. Faturadan kaynaklı eksik bir fazla bir kalem olmuş olabilir. Ben fatura birimdeki arkadaşlarıma da gerekli bir görüşmeleri sağlayacağım. Şu anda kendim 7,5 liralık indiriminizi gireceğim sisteme Muhammed Bey. Bir sonraki ay faturanız ona göre düşerek gelecektir.
Siz az önce dediniz ya iki defa 7,5 lira için sizi kaybetmeyi istemem diye.
Yani Muhammed Bey.
Yani siz öyle deyince şey yani hoşuma gitti de şimdi <laughs> sizden önce ben defalarca aradım, adamlar takmıyor yani.
Yok, fazladan bile yazılmış olsa hani 7,5 lira için ben iptale gelen müşterimi sırf 7,5 lira için iptale geldi diye kaybetmeyi istemiyorum Muhammed Bey. Çünkü 2018'den beri müşterimizsiniz. 7,5 lira fazla yazılmış bu. Ben görüntülüyorum burada 911 dakika kullanmışsınız. Velhasıl diyelim ki onu bile aşmışsınız yani. 10 dakika veya 15 dakika aştınız, 7,5 liralık bir ücret geldi fazladan. Fazla bile gelmiş olsaydı siz bu şekilde iptale gelseniz ben yine o 7,5 liralık indirimi size tanımlardım Muhammed Bey. Çünkü Turknet olarak ayrıntılara takılmıyoruz. Müşteri bizim için ön planda.
Valla bana dediler ki destek kaydı aç. Oradan at vesaire falan filan dediler.
Hı hı.
Destek kaydı açılacak butonu kapatmışlar adamlar. Yani sistemde kimin...
Buton mu kapalı?
Aynen, buton yok, çalışmıyor.
Nasıl bir destek kaydı oluştur butonu mu kapalı Muhammed Bey?
Evet, destek kaydı aç veya oluştur butonu yok benim sistemimde.
Anladım. Şu anda kontrollerinizi sağlayabilir misiniz benimle çağrıyı sonlandırdıktan sonra peki Ahmet Bey?
Tamam, bakayım.
Ben dilerseniz şu anda da bir bakın kontrolü sağlayın. Benimle görüşme yaparken yapabiliyorsanız ben beklerim sizi.
Tamam, bakayım bir dakika.
Tabii ki.
Hani ben o yüzden aradım. Yoksa ben niye arayayım durduk yere? Ben yani destek butonu kapatıldı.
Doğrudur Muhammed.
İşte diyorum adamlara niye bunu yaptınız? O mümkün değil diyor. Destek butonu açık, oradan yazın diyor. Hocam diyorum bak destek butonu diye bir buton, tamam.
Yani destek
Siz bu destek butonunu kapatmışsınız diyorum adama. Yok olmaz diyor, öyle bir şey diyor.
Yani öylenin bu şekilde destek butonunu kapatabilecek kimsenin yetkisi yok sistemde Muhammed Bey. Butonun kapanması çok anormal bir durum. Ben ilk defa karşılaştım açıkçası. Onun kontrolünü bir sağlayalım. Öyle bir problem varsa da eğer. Ben konuyla ilgili de gerekli işlemleri bildireceğim arkadaşlarıma.
Yani sizin şeyiniz, çalışma üzeriniz çok güzel şu an.
Kontrol.
Yani hani şu an siz bana iyilik yapmaya çalışıyorsunuz da. Normalde ya ben de biliyorum bunun mümkün olmadığını. Ama TürkNet'te böyle enteresan olaylar dönüyor.
Evet.
Ha dönmüyor değil. Bilginiz olsun. Mesela benim kuzenim var.
Evet.
Ben benim kuzenimle onun evine bir şey taşımak istemiştik. Yani siz bir evden diğer adrese taşımak istemiştik. Şu an ben sisteme giriş yapmaya çalışacağım. Bir dakika. Şu an sisteme giriş yaptım.
Tabii ki ben.
Yaptım. Şu an ben sisteme girişimi gerçekleştirdim. Sağ tarafta teknik destek, destek kayıtları diye bastım.
Evet.
Bakın destek kaydı aç veya başka bir şey yap diye o buton yok.
Evet.
Sadece destek kayıtları diye bir buton var. Bastığında da bu. Müşteri hizmetlerle yaptığınız görüşme ve hiçbir şey yazılmıyor. Yazılacak bir şey yok yani içinde. Şu an.
Anladım Muhammed Bey. Ben iptal talebinizle ilgili bir durum olmuş olabilir. Dilerseniz gerekli işlemleri sağlayalım. Ben destek kaydı oluştur butonunuzu da bugün içerisinde onun da çözümünü sağlayacağım arkadaşlarıma. Gerekli bildirimleri sağlayacağım.
Yani
Kısa süre içerisinde bize butonunuzu oluşturabileceksiniz.
birisi bu butonu kaldırmış. Yani bu TürkNet'te bu destek aç butonu yok. Yani oluştur. Hatırlarsanız orada oluştur butonu olacaktı.
Doğrudur. Destek kaydı oluştur butonunun olması lazım.
Aynen destek kaydını.
O donuk olarak mı duruyor peki Muhammed Bey?
Hayır hayır, hiçbir şekil yok.
Herhangi bir şekilde görünmüyor mu?
Hiçbir şekilde yok. Yani yardım merkezinin bir altında yok. Destek kayıtları yazıyor. Yazılacak bir şey yok. Şu an yazamıyorum yani, şu an bakıyorum. Yazacak bir şey yok. Ben 7,5 TL'lik faturayı da şu an kontrol ediyorum. Eğer acaba ben mi yanlışım diye faturalarıma bastım. Bak faturalarımda 1 Ağustos fatura 56.99, 1 Mayıs fatura 7,5 TL, 1 Mayıs'ta gelmiş ve 1 Mayıs'ta bir daha gelmiş 56.99 TL.
Evet. Doğru.
Yani iki tane fatura gelmiş. Acaba diyorum bu fatura, yani şu 7,5 niye geldi diye sizi aradım ben geçen gün. Bu 7,5 TL'lik faturanın hesabını sorayım dedim.
Evet.
Bu niye böyle oldu diye. Bana dediler ki siz aşım yapmışsınız. Nasıl aşım yaptım? Siz de telefonla görüşmüşsünüz. Bakın paket ve kullanıma ben basıyorum şu an önümde. Kullanım detayı yazıyor. Detaya basıyorum.
Ekran açılıyor şu an. Detaya bastığımda burada internet var. Sağda buton telefon var. Telefona basıyorum. Yani telefonla çünkü yaptığımı söyler. Zaten öbürü sınırsız, kotasız. Ama telefonda 1000 dakika sınırı var.
Evet.
Şimdi 1000 dakika sınırına basıyorum. Telefon. 1 Nisan'a geldim baktım. Toplamda 302 dakika konuşmuşum. 1 Mart ve 1 Nisan arası. Ekstra kullanımda 0. Geliyorum 1 Nisan ve 1 Mayıs aralığına 993 dakika kullanmışım. Ekstra kullanım 0. 1 Mayıs ve 1 Haziran arasına geliyorum. 940 dakika kullanmışım. Ekstra kullanım 0. 1 Haziran ve 1 Temmuz arasına baktığımda da 325 dakika görüyorum. Ekstra kullanım 0. Bana siz faturayı 1 Mayıs'ta yansıtmışsınız. Fatura ve ödeme faturalarım 1 Mayıs'ta yansımış. 7,5 TL'lik fatura. Ve gördüğünüz gibi ben aşım falan da yapmamışım. Ama burada aşım, aynen aşım yaptığım iddia edilerek fatura numaram da 35 18 29 71.
Doğrudur, herhangi bir aşımınız yok Muhammed Bey.
Bu aşım yaptığım iddia edilerek bana 7,5 TL oradan affedersin geçirmeye çalışıyorlardı. Siz arayana dek.
Estağfurullah.
Yok ama öyle.
Estağfurullah Muhammed Bey.
Ama öyle siz arayana, siz aramasanız harbi geçirecekler.
Ulaşmış oldu.
7,5 lira geçtiydi şu an bana yani. O çünkü ben adamlara diyorum bak hocam ben burada teknik desteğe ben tıkladığımda sen nereden aşım yaptın diyorsun. Telefon. Tamam. Telefon mu yaptın diyorum. Evet telefon yapmışsınız diyor. E tamam. Paket kullanıma yapılıp gelip bakılıyor değil mi diyorum. Evet diyor. Burada kullanım detayı var altta. Üçüncü sırada. Basıyorum kullanım detayına. Grafik önümde diyorum. Bakın. Zaten bir grafiği de çok güzel yapmışlar Turknet. Şeyi gösteriyor. Bu internet mesela grafiği. Yanında telefon grafiği var. Telefon grafiğine bastığınızda telefonu gösteriyor. Ve geçtiyseniz de ekstra kullanımları gösteriyor. Bakın sıfır. Mart ayı sıfır. Nisan ayı sıfır. Ekstra kullanım. Mayıs sıfır.
Mayıs, Mayıs ayına ait gelmiş o 7,5 liralık tutar.
Haziran'da sıfır.
Ben belirttiğim gibi sistem yanlış da göndermiş olabilir. Arkadaşlarımız bu bilgiye istinaden de yanlış bilgi de aktarmış olabilir Muhammed Bey sizlere. Ben şu an gerekli durumları düzelteceğim. 7,5 liralık indiriminizi de yansıtıyorum size. Haziran, Temmuz ayı faturanızdan yani bir sonraki ay faturanız 56.99 eksi 7,5 TL olarak gelecektir ödediğiniz tutarı sizden bu şekilde düşeceğiz Muhammed Bey. Onayınız dahilinde.
Zaten bana bir fatura gelecek değil mi? Toplamda.
Doğrudur. Bir fatura gelecek, doğrudur.
Yani ben şimdi başvuru yaptıydım. Adamlar şey yapmışlardı. Bir fatura daha gelecek demişlerdi. Öyle hatırlıyorum ben.
Yok hayır, bir tane fatura gelecek sadece Muhammed.
Ha, aynen onu diyorum.
Aha, bir fatura yalnız gelecek. O da Temmuz ayında gelecek. Temmuz ayının 10'unda faturanız çıkacak. Bu şekilde ben gerekli yerlere de destek kaydı oluştur butonu için gerekli kaydı oluşturacağım. Gerekli kontrollerimizi sağlayacağız Muhammed Bey. Onayınız dahilinde yazılı iptal talebinizi geri çekip ilgili indiriminizi tanımlayacağım. Onaylıyor musunuz Muhammed Bey?
Vallahi bir annemle görüşeyim abi çünkü bu olay çok büyümüştü. Öyle böyle değil. Bu olay çok büyüdü. Yani ben annem dedi senin yüzünden oldu bu falan. Suç bana kaldı gibi bir şey oldu. Sanki ben suçluymuşum gibi. Ben hatta kendimi ifade edeyim diye bir tane video çektim. Bakın video çektim ben bir tane. Onu da söyleyeyim. Turknet şikayet videosu. Ondan sonra bu Turknet şikayet videosuna 10 dakikalık.
Anlıyorum Muhammed Bey. Siz annenize bir danışın isterseniz. Ben sizi bekliyorum hemen. Gerek yok bir şikayet videosuna, ben gerekli işlemleri sağlıyorum Muhammed Bey.
Anne. Anneciğim. Turknet şikayet videosu çekmiştik ya seninle beraber.
Evet.
Ha şimdi bu beyefendi diyor ki evet siz haklısınız diyor. 7,5 lira diyor borcunuz yokmuş, fazla gelmiş. Öyle yansıtmışlar diyor. Ben diyor ilgili gerekli yerlere diyor bildirdim. Bunu diyor şimdi
Ben indiriminizi direkt tanımladım Muhammed Bey. Onunla ilgili herhangi bir bildirim sağlamıyorum.
Ama öyle,
Direkt indiriminizi ben kendim tanımlıyorum.
yani ben diyor internet 56.99 gelmeyecek bir dahakine, 56.99 eksi 7,5 TL gelecek diyor. Sırf
ama biz bir gün dava açacaktık.
ha, bu ben doğru söylüyor. Bugün dava açmaya gidecektik abi savcılığa. Çünkü videosu falan hazırdı. Vallahi aradığında iyi oldu aslında. Ama şimdi annem çok kızdı yani. Şeyi o interneti tekrar yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Sadece şey video bile hazırdı yani bu.
Anladım. Tercih sizin Muhammed Bey. Siz annenize sorun isterseniz, ben sizi bekliyorum şu anda. Gerekli işlemleri uygulamak için. Onaylıyorsanız o şekilde işlem uygulayacağım Muhammed Bey.
Anne sen ne istiyorsun?
Ben zaten kullanmak istemiyorum.
İnternet kullanmak istemiyor musun?
Yok.
Niye?
Yani kullanmak istemiyorum.
Ya abi işte bak bir tane olay böyle milleti şey yapıyor ya. Annem istemiyor abi internet kullanmak.
Anladım. Tercih sizin Muhammed Bey. Ben iptal işlemlerinizi ilerleteceğim o halde.
Tamam.
Dilekçeniz doğrultusunda iptal işlemlerinizi ilerletiyorum Muhammed Bey. Bildiğiniz üzere altyapınızın desteklediği maksimumuzu herhangi bir limite ve taahhüte bağlı tutmadan 75.99'a sunuyoruz hizmetinize. Herhangi bir taahhütünüz olmadığı için dilediğiniz zaman vazgeçme özgürlüğüne sahipsiniz. Hizmetiniz 2 dakika içerisinde iptal edilecek ve size de iptal edildiğine dair bilgilendirme mesajı gelecektir. Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Sen işini düzgün yapan bir insansın. Çok sevdim seni.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim olumlu düşünceleriniz için Muhammed.
Nerelisin bilmiyorum ama yani çok iyi işini yapıyorsun abici.
Çok teşekkür ederim Muhammed Bey olumlu düşünceleriniz için.
Nerelisiniz abi normalde?
Batmanlıyım ben Muhammed Bey.
Batman. Allah sizden razı olsun ha, Batmanlı kardeşim.
Sizlerden De razı olsun Muhammed Bey.
Şu görüşmeyi, bir önceki görüşmeyi sizle yapmış olsam yemin ediyorum yani şu videoyu dahi çekmezdim. İnternette o dediğim o kontrolleri yapmazdım. Şikayet hazırlayıp savcılığa. Bugün gidiyordu savcılığa. Sen şu an aramasan video falan her şey hazır gidecekti savcılığa. Yani siz indirimi tanımlamasanız ben bittiydi yani Turknet'i.
Doğrudur Muhammed Bey.
Ben bırakmayacaktım işin ucunu. Çünkü ben kendimi biliyorum harcamadığımı. Siz de şimdi arayıp teyit edince rahatladım. Siz harbiden yani yeriniz çok büyük yerler. Bu bura değil yani, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz Muhammed Bey. Sizlere hizmet için burada çalışıyoruz. Belirttiğim gibi yanlış bir tutar var. Onun indirimini ben yansıtacağım. İptal etseniz de etmeseniz de o indirimi yansıtacağım yani problem değil.
Tamam.
Tamam, bu son faturamız değil mi abi?
Bu şu anda son faturanız, doğrudur.
Anneciğim bir fatura daha gelecekmiş. 50.99 eksi 7,5 TL. Tamam, unutma.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun sizden.
Anladım. Nasıl yapalım Muhammed Bey? İptal işlemlerinizi mi gerçekleştirelim, geri mi çekelim talebinizi?
Abi
İptal et teyzem.
abi şey annem iptal et diyor. Sinirlenmiş iyice.
Yani iptal etmeniz durumunda internet ihtiyacınızı nasıl karşılayacaksınız peki Muhammed Bey?
Bu cep telefonundan gireceğim dedi.
Şu anda bizdeki
Bana sordum ben buna nasıl karşı cep telefonundan gireceğim dedi.
Ben kullanmak istemiyorum teyzem. Cep telefonlarımızda var. Sağ ol.
Aylık 316 GB'a varan kullanımlarınız olmuş. Yani mobilden bu kullanımı yaptığınızda 800-900 liralık faturalar bile sizi kurtarmayacaktır Muhammed Bey.
Doğru abi, aynen ona göre işte
Aktif bir kullanıcı mısınız yani?
Zaten biz de
anladım abi.
geçici olarak 3 ay 4 ay yokuz teyzem evimizde.
Bir yere tatile gidecek.
Yani dilerseniz dondurmada gerçekleştirebiliriz bu süreç içerisinde 3 aylığına, 4 aylığına.
Yok.
Abi işte küçük bir fatura insanları bak nasıl işkillendiriyor. Ben normalde bunun kapatılmasını ben de istemiyordum da. Yani yaştan yaşa fark var. Annem şimdi yaşlı. Ona kazık atma gibi kendine hissediyor 7,5 lirayı.
Evet.
Çok ağırına gidiyor. O yüzden onu kapatıyor.
Estağfurullah.
Ben biliyorum.
Estağfurullah.
Abi
Yani 2018'den beri belirttiğim gibi müşterimizsiniz. Herhangi bir fazla tutar yansımamış bugüne kadar. Sistemden kaynaklı 7,5 liralık bir tutar yansımış. Ben onun indirimini tanımlayacağım. Bundan sonra da herhangi bir şekilde öyle bir problem yaşamazsınız. Yani kaç senedir bizde kullanıyorsunuz. Herhangi bir şekilde fazla bir tutar yansıtıldı mı size? Turknet olarak kimsenin 1 lirasına dahi bizde kalmasına özen kalmamasına özen
Ama bakılmadı ki.
abi
gösteriyoruz. İptali gerçekleştikten sonra veya daha sonrasında
Şimdiye kadar kontrol hiç edilmedi.
ben size benim kuzenime 300 küsür lira geldi abi.
gerekli kontrollerimizi sağlıyoruz yani.
Farklı farklı faturalarla gönderilmek kaydıyla benim kuzenim hakkını aramadığı için tabii ayrı mesele. 300 küsür lira şu an Turknet'in kasasında. Ve benim dayıma ait hizmet numarası vardı. Gidip savcılığa verecektik. Dayım ondan sonra hasta olunca gidemedik. Yani düşünün.
Evet.
Benim kendi öz dayımı Turknet kazıkladı yani, öyle söyleyeyim. Ama hani işin yüzüne düşülmedi. Hizmet numarası unutuldu, kaybedildi vesaire. Bir şekilde yararlanamadık yani o savcılık makamından. Şu an dayım da hasta olduğu için gitmek istemedi. Ha ben ne yaptım? Ben videoyu falan hazırla tam gidiyordum. Vallahi sen aradın. Uyuyordum, annem uyandırdı ya. Oğlum kalktı, Turknet'ten arıyorlar. Şu an uyuyordum ben, biliyor musunuz?
Evet.
Vallahi.
Abi annem istemiyor.
Doğrudur bu.
Teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Siz iptal başvurusunu yapınız abi.
Sizlerden de razı olsun.
Hı hı.
Pekala Muhammed Bey, ben gelerek de iptalinizi sağlıyorum. Hizmetiniz 2 dakika içerisinde iptal edilecek. Size de iptal edildiğine dair bilgilendirme mesajı gelecektir.
Hı.
Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sizlerden de Allah razı olsun. İyi günler dilerim.
İyi günler hocam.
Hoşçakalın.
Sağ olun. Anne adama söyleyemedim. Sana da iyi ki söyleme dedik. Allah razı olsun söylemediğin için. Çünkü adam emek sarf ediyor. İyi bir insan. Arkadaşlar kablonet bağladım. Kablonet bakın TürkSat yani. TürkSat bağlattık ya. Kadınım adama diyemiyorum da ya TürkSat bağlattık hocam. Yok adam çünkü dil döksün istiyorum ki hatasını firma kabul etsin. Şimdi firma hatasını kabul etmeyecek. Diyecek ki ya şöyle böyle falan. Ben dedim ben aşım yapmadım, bir şey yapmadım. Defalarca belirttim. Tutup da uyuyordum ben, uykudan uyandım. Defalarca bana öyle deyince benim ağrıma gitti. Senin de ağrına gitti. Zaten görüyorsun bir gün sonra TürkSat bağlattık. Bir gün sürmedi gördün değil mi yani? Arkadaşlar TürkSat bağlattık. 7,5 lira meselesi değil bu. Gurur meselesi. İnsanın böyle şeyiyle oynanmaz, tamam mı? Böyle biz gerizekalı değiliz. Biz aklımızda benim kimse oynayamaz. Ben 13 tane üniversite kazandım sonuçta. Ve 4 tanesini ben bitirdim. Yüksek lisans diplomam da var yani. Ben salak değilim yani. Kendim sisteme girip bakıyorum, inceliyorum. Tek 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 tek. Bana hala telefondaki şahıs diyor ki bir hafta önce aradık değil mi anne? Bir tane bayan çıkmıştı. Bir hafta önce aradığımız bir tane bayan. Sonra bir daha aradık hatta. İki defa aradık. Onda da bayan çıktı. Bu erkek ilk defa üçüncüde. Diyor ki hocam bak yanlış hesaplamışsın. Yok diyor olmaz. Mümkün değil. 7,5 liraya konuşmuşsunuz, geçmişsiniz. Ha hocam hangi numaraya geçmişim? Kimi aramışım bir bak diyorum. Yok geçmişsiniz. Ben dedim sizi savcılığa vereceğim. Bekleyin. Şeyi de hazırladım. Görmüşsünüzdür az önce. Videosunu da hazırlamıştım. O videoyla bunu ekleyin. Birleştireyim. Siz izleyin güzel seyirciler. Güzel güzel bakın. Sonuçta iptal ettik. 7,5 liramızı iade ettiler. Yayınlayacağım video hükümsüzdür. Unutmayın. Sadece vermek için yani TürkNet'i savcılık makamına vermek için hazırlanmış video daha sonra verilmeyecek olan video olacak. Yani şu an ben gitmeyeceğim savcılığa. İade etti çünkü 7,5 lirayı. Sonunda da eninde sonunda etti yani. Aradan bir hafta da geçse. Ama gene de ne hazırladığıma bir bakın. Kendimi nasıl savunmuşum bir bakın. Savunma yollarınızı öğrenirsiniz. Bu video size haksız yere biri sizin paranızı gasp ederse alırsa ona karşı nasıl savunma yapacağınızı gösterecek. Hadi iyi seyirler. İzleyin videoyu güzel güzel.
Atma oğlum, atma atma.
Yok, TürkNet paramı iade etti. Sadece savunma yollarını insanlar öğrensin diye. Herhangi bir TürkNet'i karalamak için o videoyu koymuyorum. TürkNet Burada bu 7,5 lirayı iade ettiği için bu adam sayesinde, Batmanlı kardeşimiz sayesinde bunu yaptığı için Turknet gerçekten iyi bir firma. Yani geri dönüşü iyi. Şeye ne demeli anne? Destek kayıt oluştur butonunu yok etmişler. Gördün değil mi? Buton yok. Adam da inanamadı. Adam ya buton nasıl olmaz ya falan. Vallahi yok. Aa gel dedim şey yapayım. Video zaten oradan başladım. Buton yok. Yani buton yok. Kaldırmış adam. Telefonla ettiğimde bize buradan etmeyiniz. Burası sadece şu işlem hattı. Yani yeni abonelik bağlatabiliyoruz veya kapatabiliyoruz veya şöyle böyle. E dedim şikayet yok. Destek kaydı açacaksın, oradan yazacaksın. E destek kaydı yok. Diyor nasıl olmaz, olur diyor, sen yaz oradan diyor. Önceki iki tane hanımefendi dediklerini söylüyorum size. Adam da şoka girdi. Şimdi bugün belirteceğim bu konuyu da. Ha, belirtir mi belirtmez mi onun görevi ama gerçekten iyi adamdı, ilgilendi. Turknet hız olarak 10 numara 5 yıldız, bak yalan değil. Bulunduğum bölgede 86 megabit'e kadar çekiyor. Yani 86 Mbps hızı var. Kötü bir firma değil. Ama müşteri geri dönütlerinde böyle sıkıntıları oluyor. Mesela benim 7,5 liramı sen niye aldın kardeşim? Bana oradan 7,5 lira geçirmeye çalıştı şimdi. Adam da estağfurullah ben niye 7,5 lira sizi kaybedeyim diyor. Ya yaptın işte. Bu adamlar olmasa seni ben dava edecektim Turknet. Şu an Türknet'e bir, yani o da ders alma amacıyla nasıl dosya hazırlamışım, nasıl video çekmişim bir baksın. O dosyayı ben eğer şu gün bu 7,5 lira düşmese ben savcılığa verecektim Turknet. Yani sen de seyret bu videoyu yani yetkililer kimse. Neyse. Allah'a emanet olun hadi. Kolay gelsin. İyi seyirler. İzleyin hadi, başlatıyorum.